Bu üç adımı uygulayın, kalanşo bitkiniz tekrar çiçek açsın. Kalanşo bitkinizi yaz kış sürekli ışıklı ortamda tutarsanız ve sulamasını düzenli yapmaya devam ederseniz kolay kolay çiçeklenmez. Yapmamız gerekenler: 1. Bitkinizi her gün yaklaşık 14 saat karanlıkta, geri kalan 10 saatte ise parlak ışıkta olacak şekilde tomurcuklar görünene kadar tutmalısınız. Bu süre yaklaşık 1,5 ay kadardır. Yani bitkinizi akşam 6'dan sabah 8'e kadar tam karanlıkta, sabah 8'den akşam 6'ya kadar da kuvvetli ışık alan bir ortamda tutacaksınız. Bunu isterseniz karton kutu ile de yapabilirsiniz. Akşam olunca bitkinizin üzerini hava alacak şekilde karton kutu ile kapatın, sabah olduğunda açın. Bitkiniz akşamları zaten karanlık bir odada ya da balkonda bulunuyorsa üzerini kapatmanıza gerek kalmayacaktır. 2. Bitkiniz tomurcuklanması için strese girmelidir. Bunun için sulamayı olabildiğince az yapmalısınız. Bitkinize yaklaşık bir ay boyunca hiç su vermeyin. Eğer yapraklarında kuruma vesaire olursa az bir sulama yapabilirsiniz. 3. Mümkünse bitkinin bulunduğu yerde sıcaklık yüksek olmasın. Yani bitki biraz soğukluğu hissetmeli. Yaklaşık 6 hafta yani 1,5 ay boyunca bu 3 maddeye uyabilirseniz bitkiniz dinlenme sürecinden uyanacak ve çiçek vermeye başlayacaktır. Bu koşullar sonrasında çiçek tomurcuklarını görür görmez bitkiyi daha parlak bir ışığa taşımalı, biraz besin veya gübre takviyesi yapmalı ve sulamasına normal olarak devam etmelisiniz. Videoyu yararlı bulduysanız beğenir ve takip ederseniz memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.